Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Yeni bir çekiliş videosu açıklanışıyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi dört bin abone olduk. Çok teşekkür ederiz. Ve dört bin abone özel bir tane çekiliş yapmıştık. Bu çekilişi şu an sizlerle beraber açıklayacağız arkadaşlar. Çekilişe geçmeden önce şunları size söylemek istiyorum. Şu anda zaten şu an bakın katılanları gösteriyorum sizlere. Çok çok fazla katılım var. Gördüğünüz gibi bunları yazdık. Bir arkadaşımız da bayağı bir yazmış. Gördüğünüz gibi katılımcılar matılımcılar yazdık. Şimdi bu videoya geçmeden önce, çekilişi kazanan açıklamadan önce şöyle bir normal kontrol panelimize gelmek istiyorum. Arkadaşlar şu anda dört bin yetmiş yedi aboneyiz. Çok çok teşekkür ederiz sizlere. dört bin yetmiş yedi abone olduk. Ee, yani dört bin beş yüzde bir çekiliş daha yaparız. Haberiniz olsun. dört bin beş yüzde bir çekiliş daha yaparız. Onun dışında beş binde bir daha yaparız. Her beş yüzde bir çekiliş yaparız. Çünkü çok güzel ilerliyoruz. Bu şekilde ilerlemeye devam edersek sizlerle beraber çekilişleri yapacağız. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar ben burada rastgele kutulara isimleri yazdım. Yaklaşık elli yedi kişi galiba. Aynen şurada da elli yedi gözüküyor. Rastgele yazdım. Ve burada tıkladığımızda şimdi arkadaşlar buradan rastgele birini benim seçmemi istiyor. Ben seçmeyeceğim. Şimdi burada gördüğünüz gibi e, karıştırıcı var. Burada karıştırıcıya tıkladığımda rastgele seçecek arkadaşlar. Yani karıştır dedim öncelikle, bakın. Gördüğünüz gibi şu an hepsi karıştı. Yani hatta bir tekrar karıştır diyeyim. Tamamen hani yok abi yerlerini biliyordun olmaz bir daha demeyin. Şu an bak iki defa karıştırdım. Üçüncüyü de karıştırıyorum. Şimdi ben mi rastgele seçeyim yoksa burada karıştırıcı dediğinde bu karıştırıcının da e, kendisi seçiyor ama biz baştan seçelim. Şu anda e, hangisini seçelim rastgele olarak? Arkadaşlar ben şöyle bir şey yapayım. Ee, arkada da Mario Gomez'imiz var şurada. Mario Gomez'in otuz üç numaralı formasından yola çıkarak ben otuz üçü seçeceğim. Çekilişleri bundan sonra böyle yapacağız. otuz üç numarayı <laughs> seçeceğim. Artık kimse umarım o da Beşiktaşlıdır kazanan. Hadi bakalım, hazırsanız başlıyoruz. üç, iki, bir, boom. Ve Kore V P N V iki F iki U kardeşimiz. Ee, yorum kullanıcı adlarını direkt alıp kopyaladık arkadaşlar. O yüzden böyle şeyler çıkabilir. Kendisini buradan tebrik ediyoruz. Eğer ki yorumlara da arkadaşın etiketleri ise arkadaşlarıyla beraber totalde on beş bin U C, etiketlemediyse sadece kendisi beş bin U C kazanacak. Siz de pes etmeyin. Eğer ki bu videoda kazanmadıysanız bizi bilen biliyor. Dediğim gibi dört bin beş yüz abonede bir daha büyük bir çekiliş yapacağız. Ha, belki yeni bonus pas gelir, yeni Royal Pass geldi. Belki çok istekli olursanız yeni Royal Pass çekilişi yapabiliriz. Bonus pas geldiğinde önümüzdeki ay yeni bonus pas çekilişi yapabiliriz. Siz abone olup bizi desteklediğiniz sürece her zaman siz kazanacaksınız. Görüşmek üzere.